Sarayımda ağırlamak isterdim Sultan Hazretleri. Ancak oldukça kalabalık gelmişsiniz.
O sarayda ben sizi ağırlamak için buraya geldim.
Surlarımızın ve imanımızın tarihte hiçbir güç tarafından aşılamadığını hatırlatmak isterim Sultan Hazretleri.
Bizden sonra artık hiç kimseye bunu hatırlatmak zorunda kalmayacaksınız.
Tanrı korusun.
Selam arkadaşlar, bugün otuz Nisan Pazar. Nisan ayını bugünle birlikte bitiriyoruz. Mayıs'a geçiyoruz. Ben ne zamandır video çekmediğimi fark ettim. Hani o M S Ö, M S Ö videosu dışında. Şöyle aslında dün çalıştıklarımı göstereceğim bugün. Dün çekecektim. Dün gece ikiye kadar devam ettim derse. Çok geç oldu. O saatten sonra ne video çekebilirdim, ne yayınlayabilirdim. Dedim en iyisi yarın yayınlayayım bunu. Burada hem bugün hem de dün yaptıklarım var. Ama yüzde doksan dokuzu dün diyebilirim. O yüzden sıkıntı yok. Hemen başlıyorum. Çünkü videonun belli bir süresi var. dokuz dakika geçersem kapanacak. Hadi geçelim. Şimdi yaptıklarım burada. İlk önce A Y T fizikten basit harmonik hareket efsane tekrar videoları var V I P fiziğin iki tane. Onları bitirdim. Bir de üç dört beşten altmış tane soru çözdüm toplam. Hemen onu göstereyim ilk önce. Nerede nerede? Heh, şöyle. Şöyle. Burada su var da suyu devirmeden alabildim mi dedim. Şimdi gösterdiğimi hatırlamıyorum, o yüzden bunu baştan göstereceğim. Basit harmonik hareketi bitirdim bu hafta. Böyle full baştan sona. Böyle buralarda soru çözüm var. İşte bahsettiğim şu. Efsane tekrar. Yani çok zor bir konu değil. Yeni konumuz da hayırlı olsun haftaya için. Su dalgaları, yani dalga mekaniğine giriyoruz. Bu böyle. Bir de buradan soru çözüm demiştim değil mi? Şöyle hop açtık. Bir dakika. dört beşten de çözebildiğim kadar çözmüştüm. Buraları çözdüm, bir de şey var. Şu ara ara çıkmış sorular var. Onları çözdüm genelde. Şöyle atlayarak. Onları sonra çözeceğim çünkü. Çıkmış soruları hallettim. Bakayım başka çözmediğim çıkmış soru var mı? Yok gibi gözüküyor. Öyle bunu da çözdük. Bunu da bitiririm. Sonra fiziğe geçmişken direkt bunu da söyleyeyim. Buradan çemberle ilgili olan bütün çıkmış soruları çözdüm. Şöyle bu kitap bu arada A yayınlarının son on yıl çıkmış soruları. Şimdi bu çembersel hareket, bu Kepler kanunları. Burası da basit harmonik hareket. Öyle.
Ondan sonra iki gün önce T Y T denemesi çözmüştüm. Onu göstereyim. Şimdi bu elli, elli dört yetmiş beş geldi. Ama matematikte biraz e, nasıl diyeyim, sıkıldım gibi bir şey oldu. Ya daha doğrusu o gün benim deneme çözesim yokmuş, onu anladım. Şöyle on ikiye sekiz geldi zaten matematik. O gün böyle bu denemeyi var ya, sıkıla sıkıla çözdüm. Keşke çözmeseydim dedim. Şöyle direkt fene geçeyim ya. Fen de böyle on bir yetmiş beş geldi, on üçe beş. Bundan sonra böyle kendimi daha iyi hissettiğim günler deneme çözeceğim. Yoksa geçmiyor yani. Zaman geçmiyor. Bir de dün A Y T matematik denemesi attım. on dokuz soru çözmüşüm. on dört net geldi. on beşe dört. Bu da e, hız ve renkin birinci denemesi zaten. Bunu aldığımı söylemiştim. Şöyle bu sayfalarda sıkıntı yok fazla. Burada var. Şuralar falan işte. Ya boş soru sayısı fazla. Öyle. Bir de şunu aldım. Aynı gün. Bu, bunu aldım. İki gün sonra da çözdüm zaten. üç tane deneme var içinde sayısal. Bunda kaç liraya almıştım? elli liraya almıştım bunu da. Şöyle birincisini açtım, çözdüm bugün. Bunu dün değil bugün yaptım. Matematikten on altıya bir geldi. on beşe yetmiş beş. Fende on ikiye dokuz geldi. dokuz yetmiş beş. yirmi beş buçuk nette kapattık bunu. Yani e, şu olasılık ve permütasyon sorularını biraz halletmem lazım. Hep boş bırakıp geçiyorum. Fen de böyle zaten. Fende de çok boş sorum var. Bakın bu iki sayfa full boş. Öyle. Bunu da at. Ya aslında bunu niçin çözdüm? Grikoç demişti. Nisan'ın son haftası bir, yani son haftası derken son günü bir deneme çözün dedi. Bir de Mayıs'ın sonunda bir çözün dedi. Aradaki farkı ölçmek için. Bir de çözünürlük dengesi vardı K Ç Ç. Onu çözdüm. Bir dakika geliyorum. İlk önce şurada not aldım benim hocamdan. Şuraya doldurmayı unuttum da buraya yazacak bir şey yoktu. O yüzden direkt ne etkiler onu geçtim. Bunu belki yazarım diye boş bıraktım. Bir de arkada ortak iyon dengesi var.
Düzgün tut hocam. Heh. Şöyle. Burada da soru çözdüm ama az çözdüm. İki test çözdüm. Bugün çözerim diye düşünüyorum da çözmedim ya. Öyle. Bir de yeni bir kampa başladım. Şuna. Şimdi diyeceksiniz ki şurada sınava kalmış elli gün, buna başlanır mı altmış gün? O işler öyle değil. Nasıl şimdi hemen göstereceğim. Şimdi bilenler bilir, Mert Hoca böyle bir kamp çıkardı. Mesela yirmi bir günde bitireceğiz. E, bitireceğiz şu altmış günde kitabını. Konu anlatım kitabı bu, bu arada ama içinde de bol miktarda soru var. Ee, ne diyordum ben? Ne diyordum ben bir dakika. Heh. İşte altmış günü yirmi bir güne düşürdü hoca. Her gün şöyle bir konu bitiriyoruz. Mesela birinci gün başladım ben, ne zaman başladım? Dün değil, ondan önceki gün. Yani cuma günü başladım. Doğruda açılar, üçgende açılar bitti. Dik üçgen bugün bitiyor. Yarın ikizkenar üçgene devam edeceğim. Hatta şunu da baştan böyle göstereyim. üç hafta sürecek. Şöyle tiklerimi de atmaya başladım zaten. Şöyle başlangıç diye de yazdım. yirmi sekizde, ayın yirmi sekizinde başlamışız. Şöyle yani. Ya iki x'te izliyorum hocanın videolarını. Öyle yani. İşte Öklit'ten devam edeceğim bugün. Pardon, dik üçgen bitti. Öklit'e geçeceğim. Tekrar pardon, dik üçgenin içinde Öklit. O an aralarda bir şey söyledim, inşallah almıştır. Tekrar söylüyorum. Bugün Öklit'e geçeceğim, sonra bitireceğim. Bir videoyu durdurdum yanlışlıkla çünkü. Öyle işte, siz ne yapıyorsunuz, nasılsınız, nasıl gidiyor, bunları yorumlara yazmak isterseniz yazın. Hani bizde bu aralar T Y T netleri sabit. A Y T'ye yükleniyoruz. Hani matematikte yavaş yavaş yükseliyor. Fen'e de konular çalıştıkça yükseliyor. Öyle yani. Dershaneye gitmiyorum zaten, evdeyim full. Bir de bu aralar, ya bu aralar dedim iki gün önce bir canlı yayın açayım dedim, tamam mı? Şöyle bir üç dört saat en azından canlı yayında çalışayım dedim. Belki katılmak isteyen olur diye. <laughs> Açamadım, neden? Çünkü e, kanalın abone sayısı yetersiz. Çok saçma bir sebep, evet. E, sanırım ya elli idi falan. <laughs> Biz yine sınıfta kaldık. E, geçerse onu da açarız bir ara. Yani açmak istiyorum. O şekilde. O zaman fazla uzatmaya gerek yok. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.